Ben daha önce izledim, çok keyifli oluyor. Merak etme yani. Başarılı geçer eminim ben. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Merhaba.
Merhaba.
Nur Demirağ ben. İş görüşmesi için gelmiştim.
Tamam, şöyle geçin siz, birazdan alacağım ben sizi.
Ay canım nasıl heyecanlıydı. İnşallah alır işi. Kısmet. Belki de hayatı değişecek.
Sekreterlikle mi değişecek hayatı?
Siz bakmayın onun sekreterlik işi dediğine. İçten içe gönlü başka yerde onun.
Ne gibi?
E yani küçük yerden geliyor ne de olsa. Pek belli etmez ama vardır onun içinde öyle. Nasıl desem? Hani benim öyle televizyondakilerden, o mankenlerden neyim eksik havaları. Böyle utangaç duruyor ama içinde ne hevesler ne umutlar.
Bana hiç öyle gelmedi. Hem sabah sabah Nur'un hayallerinden, iş hayatından başka konuşacak konu yok mu? Ha? Şu raporlardan bahset bana.
Tabii Yiğit Bey.
Evet beyler, ne düşünüyorsunuz?
Kız güzel, fena değil ama tecrübe istiyorsun. Hem bizim modele ne oldu? Arıza mı yaptı?
Bırak şimdi eskiyi. Yani sana yeni yüz getirdim, keşif.
Ben buna koreografi öğretmekle uğraşamam. Vakit yok Gülden. Yarına çıkmaz bu.
Ben bu kızı istiyorum. O kadar. Merhaba. Nur Demirağ değil mi?
Evet.
Elmas Hanım senden çok bahsetti. Hadi gel benimle, stüdyoya inelim, orada konuşalım.
Stüdyo mu? Yok, yanlış olmasın. Ben yarım gün sekreterlik işi için gelmiştim.
Gel sen gel, yanlışlık yok. Hadi gel benimle. Ne kadarımız var arkadaşlar?
on beş dakika yeter.
Çok enteresan bir havan var Nur.
Nasıl?
Yani değişik bir tipsin.
Gülden Hanım, benim biraz zaman sorunum var da... Acaba artık şu sekreterlik işini bir konuşsak?
Ay sekreterlik işi kolay. Part time istiyorsun değil mi?
Evet.
Yani hemen başlayabilirsin. Ay nerede kaldı bu kız ya?
Nasıl yani? İşe kabul edildim mi?
Yani tecrüben yok biliyorum ama arada Elmas olunca bir haftalık bir deneme süresinden sonra kesin kararımızı veririz.
Çok teşekkürler.
Nur, ekibe bir iyilik yapmak ister misin?
Tabii. Tabii isterim.
Şimdi bizim bugün bir deneme çekimimiz vardı ama modelimiz geç kaldı.
Hı hı.
E, bütün ekibi de sırf prova çekimi için burada bekletemem.
O zaman benim modeli aramam ve çabuk ol demem gerekiyor değil mi?
Hayır tatlım, modelin yerine geçip poz vermen gerekiyor.
Siz bakmayın onun sekreterlik işi dediğine. İçten içe gönlü başka yerde onun. Pek belli etmez ama vardır onun içinde öyle televizyondakilerden, o mankenlerden neyim eksik havaları.
Saçmalık.
Yok Gülden Hanım, ben size yardım etmek isterim ama ben öyle poz veremem. Yapamam ben.
Ay Nur, seni reklam yıldızı yapacak falan değiliz. Rahat ol. Deneme sadece.
Tamam da beni neden deniyorsunuz? Ben sekreterlik için buradayım. Fotoğraf çektiremem ben.
Şekerim beni yanlış anladın. Seni denemeyeceğiz ki. Tüm ekibim yeni. Kuaförüm, makyözüm, fotoğrafçım bile yeni. E benim onları denemem lazım. E modelim de geç kaldı. E koskoca ajans koordinatörü olarak kendi üzerimde deneyecek halim yok herhalde. Sen işe başladın az önce. Bir sekreter olarak kriz anlarında çözüm odaklı davranmanı bekleriz.
Şey, ama ben gerçekten yapamam. Öyle poz veremem.
Yaparsın. Hadi gel. Makyaja başlayabilirsiniz.
Gülden Hanım, ben gerçekten...
Nur, sadece yarım saatini alacak. Hem senin içine bir değişiklik olur. Bir daha nereden bulacaksın böyle fotoğraf çektirme fırsatı? Alırsın, götürürsün, evine asarsın. Bir anı olur. Tamam, hadi bakalım.
Ana olur. Evet, evet.
Hadi git. İnsan gibi bekle. Geç otur arabanı, insan gibi bekle.
Bu şimdi ben miyim?
Maşallah gözleriniz yeter.
Bak, bambaşka bir kız oldun Nur.
Daha önce kendimi hiç böyle görmemiştim.
Şimdi kostüm de giyeceğiz.
Kostüm de mi var?
E, olmuşken tam olsun ama değil mi? Yani rahat ol artık. Anın tadını çıkart. İleride bugünü hatırladığında iyi ki yapmışım, ne güzel hatıra oldu diyeceksin.
Tabii. Olmuşken tam olsun.
Merhabalar. Ee, bugün benim bir arkadaşım iş başvurusunda bulunacaktı. Adı Nur Kozan. Ee, Demirağ. Nur Demirağ. Sekreterlik için müracaat etmişti de ona bakmaya gelmiştim.
Yiğit Kozan değil mi? Ee, tanıdım sizi. Ben bizim ajansın işleri için çok gidip geldim sizin şirkete.
Ya öyle mi? Ne güzel. Nerede kendisi?
Ee, normalde böyle iş görüşmeleriyle ilgili dışarıya bilgi vermiyoruz ama siz farklısınız tabii.
Estağfurullah, teşekkür ederim. Yani?
Bakayım hemen Yiğit Bey. Gülden Hanım'laymış randevusu. Ee, ben işe başladı diye biliyorum. Hatta stüdyoya bile geçtiler.
Stüdyo mu?
Gülden Hanım'ı asiste ediyor sanırım. Buyurun bir kahve ikram edelim size beklerken arkadaşınızı.
Yok, teşekkür ederim, sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Wow. İşte şimdi oldun.
Şey, bu çok açık değil mi? Ben kendi elbisemi giysem.
Ay şekerim. Yani gerilme. Sadece yüzünü çekeceğiz zaten.
E o zaman kendi elbisemi giyeyim.
Ay kendi elbisen olur mu hiç? Şampuan reklamı bu. Böyle bu elbise iyi. Güzel. Hadi gidelim. Ve rahat ol. Sadece komutları dinle. Birkaç kare fotoğraf çekecekler zaten. Hadi bakalım.
Bana bakıyorsun, rahat davranıyorsun. Benim komutlarımı dinliyorsun Nur. Fanı alayım. Evet, ver fanı. İşte bu kadar.
Bak nasıl havaya girdi.
Yalnız hiç fena değil. Ciddiyim.
Nasıl oldu? Güzel çıktı mı?
Harikaydın hayatım.
E hadi gösterin. Ne zaman alabilirim?
Neyi alıp gidiyormuş?
Gel terin soğumadan biz üstünü değiştirelim senin. Nasıl? Çok keyifliydi değil mi?
Evet, gerçekten çok keyifliydi. Bu kadar eğleneceğimi hiç düşünmemiştim. Çok güzel bir anı oldu benim için de. Ne zaman alırım fotoğraflarımı?
Yarın geldiğinde alırsın.
E şey, fotoğrafçı beyle sizden başkası görmez değil mi? Sonuçta çok iddialı fotoğraflar.
Ay kim görecek canım? Yani zaten birkaç tanesini sana verdikten sonra hepsini sileceğiz. Merak etme sen. Hadi sen üstünü değiştir istersen. Makyajın kalsın.
Yok, ben bu makyajla eve gidemem.
Hmm, tamam makyajı gönderiyorum hemen hadi. Alo Ekin'cim, sana çekim fotoğraflarını gönderiyorum. Hemen çalışmaya başla. Bütün gece baskıdasınız, sabah iş bitmiş olacak. Tamam.
Hı. Reklam yıldızı Nur Kozan. Bakalım kocacığı şimdi ne yapacak?
Aşkım, inanır mısın? İşe girdim.
E, inanırım tabii. Niye inanmayayım?
Tamam haklısın, kızgınsın ama ben sana dün gece söyleyecektim başvuru yapacağımı. Ama
Ama ne? Ama söyleyemedim. Ya benle konuşmadan, bana danışmadan iş yapıyorsun. Hayret bir şeysin ya. Gözünün içine bakıyorum senin. Şu işi kabul etme diye. Sen daha ilk görüşmeye geldiğin gün işbaşı yapıyorsun ya.
tamam haklısın ama
Ha ne? Ama ne? Bu ne acele ya? İlk gittiğin görüşmede atlıyorsun işe. Ben belki daha iyisini bulacağım.
ya hep sen sen sen. Ben kendi bulduğum işte çalışmak istiyorum. Niye anlamıyorsun beni? Kendi ayaklarımın üstünde durmak istiyorum. Senin yardımınla ayakta kalmak değil.
Tabii. Sen benden istemediğin yardımı o elmastan al bakalım. Ama çok güvenme ona. Seni hiç tanımıyor.
Nasıl? Niye böyle bir şey söyledin ki şimdi?
Hiç tanımıyor seni kuzenin. Huyunu suyunu falan bilmiyor. Ruhunu bilmiyor be, ruhunu. Neymiş burası mankenlik ajansıymış da senin de çocukluktan beri poz vermek varmış içinde. Televizyonda gördüklerinden daha güzel olduğunu iddia edermişsin. Yok işte senin neyin eksikmiş, zartmış, zurtmuş. Ama ben kime söylüyorum, kime? Sen kocandan destek alacağına, benim lafımı dinleyeceğine o seni zerre kadar tanımayan elmasın ipiyle kuyuya in.
Şey, aslında ben bir şey...
Ha, tabii. Ağaç olduk burada, doktoru da unuttuk. İclal'in doktoruyla konuşacaktım ben.